Apar Topar üçüncü partla Düşümü Gör'le devam ediyor. Gördüğünüz gibi yerimde gözü olan arkadaşlar hemen kalkar kalkmaz yerime kaptılar. Evet, hayırlı olsun.
Hocam buraya oturunca biraz uzadım ya.
<laughs> Şu fark var. Ee, neyse, bu şakayı yapmak istemezdim ama <laughs> yapmış olduk. Hazır mı ekipler?
Hazır hocam, bizim düşümüz. Çok iyi hazırlandık.
Düşünüz. Çok iyisiniz.
Biz de hazırlandık.
İnşallah beni çok yormayacaksınız.
Yoracağız.
Yoracak mısınız? Peki. Şimdi Düşümü Gör. E, biz böyle bir konsept düşündük. Bir deneyeceğiz. Umarım olur. Arkadaşlar birkaç düşündükleri karakteri yazıya dökecekler. Ben ve ekip arkadaşlarımız da, oyuncu arkadaşlarımız da burada onu hızlıca anında canlandırmaya çalışacağız. Umarım başarılı oluruz diye düşünüyorum. E, nedir? Sizin hemen düşününüzü alayım ben.
Kadın doğum doktoru.
Kimde başladı? Kadın doğum. Kadın, kadın doğum mu?
Evet.
Ben mi doğuracağım? <laughs> Ha, doğ, o zaman olur.
Doğurtacaksın.
Evet. Seninki öğretmen.
Öğretmen.
Bunu oraya bağlayacağız biliyorsunuz.
Evet.
Ee, o çok önemli. O zaman kadın doğum. Kaç kişiyle oynayacağım ben bunu?
İstediğiniz kadar hocam.
Vallahi işte.
İstedim. <laughs> O zaman Tekin'le başlayayım ben.
Yani.
Tekin'i alayım. O zaman. O zaman Tekin'i böyle alayım alkışlarla. Evet. İhtiyaç duymam halinde de oradan diğer arkadaşları da alacağız. Ee, efendim ben hazırım. Nerede başlıyor konu, en azından onu bilelim.
Evde tıp bayramına gitmek için hazırlanan bir doktor ve eşi var.
Evde. Hı. Hamile mi eşi?
Yok, değil.
Nasıl?
Daha kötü.
<laughs> Ben kimi doğurtacağım?
<laughs> Ne neyiz?
Hastaneye gidecek.
Neyse, o zaman tıp hazırlanıyoruz o zaman.
Evet.
Ee, o zaman ben bir kravat alayım. Bir kravatım olsun bari en azından.
Ya da
Evet.
daha parti usulü istiyorsan.
Şu benim hanım da bir hanım olsun bari. Dur.
Hocam burada da var.
Yok, yok. Ne var orada? Yok, yok, yok.
Ha, ne yapıyorum?
Şey gibi biraz kına gecesine gider gibi.
Ya artık ne yapalım? Tıp, bay tıp bayramında da.
İdare et bize. <laughs>
Zaten
Vallahi bana da bu yakışır zaten.
zaten yasal olarak evli de değilmiş.
Kravatım. <laughs> Bu arada hala eşin burada. Ve kamera arkasında görüyoruz. Ben böyle minimal hızlanıyorum hemen şimdi. Evet, hazırım ben. Ee, siz sayacaksınız, biz oynayacağız efendim.
Evet.
Evet. <laughs> Evet.
Başlıyorum o zaman.
Evet.
Doktor Necmettin Bey tıp bayramı nedeniyle verilen partiye katılmak için hazırlandı. Karısının hazırlanmasını beklerken sinirden deliye dönmüştü. Tartışarak evden çıktılar. Evet. Aa, Allah'tan partinin verileceği alan çok yakındı ve geldiler. Nöbetçiler dışında hastanedeki tüm doktorlar oradaydı. Bazı arkadaşlarıyla şakalaştıktan sonra Karısının sohbete dayan, sohbete dalmasından faydalanarak içmeye başladı. İçti, içti, kendinden geçti. Artık o bir halay başıydı.
Buyurun hocam. <laughs> Evet. O zaman halaya uygun dönelim.
Evet.
<laughs> Onun sonu kötüye gider. Ah.
Fakat onu da çok beceremiyordu. Arka cebindeki telefon titreyerek çalmaya başladı.
Telefonum yok. <laughs> Titriyor.
Allah'ım, bu gece de olacak şey miydi bu ya? Neyse, açtı telefonu. Tüh, doğum vardı. Acil hastaneye gitmesi gerekiyordu. Neyse ki hastane çok yakındı. Biraz gittikten sonra hastaneye vardı. Fakat hastaneye geldiğinde acayip tuvaleti gelmişti. Neyse, hastane girişindeki kulübeyi tuvalet zannetti ve oraya tuvaletini yaptıktan sonra asansöre çık gitti. Asansöre bindi. Doğumhane katına çıktı. Doğumhanenin kapısında do <laughs>
Girilmez yazıyor. Ben girmeyeyim buraya. <laughs> Evet geldim. Evet.
Doğumhanenin kapısında doğurmak üzere olan kadının eşiyle karşılaştı. Kadının eşi, doktor, çocuğu hemen çıkar, fazla kurcalama deyince doktor sinirlendi ve ne karışıyorsun işime? Çık, işimi yapayım dedi ve içeri girdi.
Ee, Ömer'i alayım. <laughs> Yat yat yat. Ömer'i hazırlayın. <laughs> Doğumu hazırlayın.
Evet, bu arada bu arada doktor doğuma hazırlandı.
Doğuracak değil mi bu? Hazırlansın.
Evet, doğuma hazırlandı.
Evet. Ana! <laughs> Bebek de mi var? Al bebeğini. <laughs> Bu bebek çıkmadan önce sokuyoruz biz.
Doktor doğuma.
<laughs> Burada bir yanlışlık var. <laughs> Şöyle dur da bari. <laughs> Evet. Ha.
Evet. Doğum sancısı çeken kadının bağırmasından rahatsız olup ağzına bir bez tıkadıktan sonra eldivenlerini giydi ve doğuma başladı. Bebeği bir fırıncı küreğiyle fırından ekmek çıkarır gibi çıkardıktan <laughs> sonra
Bunlar çıkmıyor ya. Ha.
çıkardıktan sonra Bebeği havaya kaldırdı, poposuna bir şaplak attı, bebek yere düştü. Aman Allah'ım Necmettin ne ettin diyerek kaldırdı. Allah'ım tozlanmıştır diyerek üfledi. Nimettir diyerek öptü, başına koydu. Çocuğu çaktırmadan annesinin kucağına verip,
Tamam oğlum, indir bacağını.
kucağına verip kaçarcasına odadan çıktı.
İndir artık.
Evet. Bebeğin pili çıktı. <laughs> Ama çok güzel annesin. Artık doğuma hazırsın. Evlenebilirsin diye düşünüyorum. Güzel. İkincisi neydi?
Öğretmen.
Öğretmen.
Her canlı doğar büyür.
Doğar, büyür. <laughs>
Şimdi bizim bebeğimiz büyüyor ve öğretmen oluyor hocam.
Büyüyor ve öğretmen olur. Bu bebek mi büyüyor?
Evet, yere düşen.
Vay. Yok artık çık yeter. Bir doğum yeter bana seninle yani. Bebeğe teşekkür ediyoruz. Evet. Nerede geçiyor konumuz?
Ee, öğretmenin bir okula gidiş macerası diyeyim hocam.
Ah, güzel. Nerede başlıyoruz?
Evde.
Evde başlıyoruz. Kimle başlıyorum? Tek miyim?
Ee, şu anlık teksiniz hocam. İleride otobüs falan kalabalık olabilir.
Hı hı.
Size bırakıyorum.
Tamam, okey, süper.
Tamam.
Otobüs mü olacağım?
Otobüs olacak. <laughs> Bineceksiniz.
Evdeyim, hazırlanıp çıkacağım yine ben.
Evet.
Tamam, güzel. Hanım falan var mı? Eş, çocuk, yok, bir şey var mı?
Yani yok sayılır hocam. Otobüsteki sizinle iletişim kuran arkadaşlar var, evet.
O zaman Yasir'i alayım şimdiden. Şimdiden Yasir'i alayım.
Tamam.
E, gerek duydukça o zaman kullanırım.
Tamam. Evet. Burada bir de müdür bey var.
Müdür bey var.
Evet.
Tamam, olur.
Ya şuradan.
Tam müdür olur zaten.
Tamam.
Şöyle. Evet, hazırım ben.
Başlıyorum.
Evet.
Cezmi Cahiloğlu, otuz sekiz yaşında öğretmen. Karısından sürekli fırça yiyen Cezmi öğretmen o sabah diş macunun ortasından sıktı diye yine azarını işitti. Ne söylese haklı çıkamayacağını anlayan Cezmi öğretmen sınırla, sinirle kapıyı çarptı ve okula doğru yola çıktı. Koştur koştur otobüse yetişmek için durağa gitti. Durakta herkesin ona bakıp güldüğünü fark etti. Bu bakışlardan rahatsız olan Cezmi öğretmen insanlara tepki gösterdi ancak kendine bir bakınca pantolonunu evde unuttuğunu anladı. Utancından eve geri koştu, pantolonunu giydi ve tekrar yola koyuldu. Bu arada çok şiddetli bir yağmur başladı. Cezmi öğretmen hemen şemsiyesini çıkardı ve açtı. Ancak aşırı fırtına nedeniyle şemsiye ters döndü. Hatta elinden uçup gitti. Bir şekilde durağa gelen Cezmi öğretmen yedi otuz otobüsünün gelmesiyle kapıya hücum etti ama insanların itmesiyle yere düştü.
Hemen toparlanıp otobüse zor da olsa bindi ve kendine bir mesafelik yer buldu. Otobüs sallandıkça arkadan birinin dürttüğünü hisseden Cezmi öğretmen fortlandığını anlaması uzun sürmedi. Arkasındaki adama isyan ettikten sonra kötü yola düşmemek için ilk durakta indi ve okula yürüyerek gitti. Sınıf kapısının önüne geldiği o dakikaya kadar yaşadığı her şeyi dışarıda bırakıp kendisini sınıfa atan Cezmi öğretmen gördüklerine inanamadı. Sınıf bomboştu. Çok şaşırdı. Cezmi öğretmen koşarak müdürün yanına çıktı. Durumu anlattı. Müdür bey pandemi nedeniyle eğitimin uzaktan yapıldığını, okula boşa geldiğini hatırlatınca o ana kadar bütün yaşadıklarının boş olduğunu anlayan Cezmi Cahiloğlu oraya düşüp bayıldı.
Düşmeyeceğim.
<laughs> Düşüp bayıldı.
<laughs> Düşmeyeceğim.
Düşüp bayıldı. <laughs>
Evet. Tebrik ediyorum. Çok güzel fortladınız beni. Müthişti. Güzel güzel, elinize sağlık. Bütün ekibimi o zaman buraya alıyorum. Ah. Gözümde yeri olanları almayacağım. Güzel bir performans olduğunu düşünüyoruz. Tuncay Lakot'a dönüyoruz. Diyoruz ki şöyle şey açalım. Sizi buraya alalım biz. Tuncay Bey alkışlarla davet ediyoruz. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Çok yoğun bir hafta geçirdiniz bu arada Haber altmış bir olarak.
Evet.
Biz de apar topar olarak bu çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten bugün yine çok güldük, çok eğlendik. Ama şu Ford sahnesini unutmayacağım.
Teşekkür ederiz. <laughs> Güzel oldu. Efendim yirmi dörde yirmi iki idi. Kalem nerede bu arada? Evet. yirmi dörde yirmi iki idi. A grubunu Hacerler yazdı. E, doktor skeciydi.
Evet.
B grubunu da Tekinler yazdı. Ben de acizane oynamaya çalıştım.
Güzeldi ama.
Teşekkür ederiz. Daha da iyi olacağız inşallah. Yer yer tabii takılıyoruz. Çok yeniyiz. Keşke seyircimiz olsa da hep beraber daha çok gülsek.
Evet. Gönül istiyor ki pandemi bir an önce kalksın.
Evet.
Burada seyirci aksiyonda yaşayalım.
Kesinlikle. Hedefimiz zaten seyirciden aslında o önermeleri sürekli almak ve devam etmek.
Sinerjiyi almak, evet.
Ee, A grubuna puanınız ne olur? Kaç olur?
Ne verelim?
Ne vereyim?
Ne vereyim abime?
<laughs> Ne vereyim abi?
<laughs>
yirmi iki puandalar. Birden beşe kadar verebiliyoruz zaten.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Geçtiğimiz hafta ben bu grubu e, iki hafta üst üste zaten rakip Hacerlerin grubu kazanmıştı.
Tamam. Evet. Evet.
Benim bu haftaki e, gönlüm bana göre sol taraftan yana.
Bu tarafın kazanmasından, evet.
Gerçekten çok güzel performanslar vardı. Sen bir ara e, puan şu yıldızlara da hasta oldun bu arada.
Evet, o düzelttim onları. <laughs> Düzelttim.
<laughs> Bunlar düzelmiş hali yalnız.
Vallahi düzelttim. Düzelttim, evet. Hızlı hızlı düzelttim.
<laughs> e, buraya benden bir artı üç gider.
Artı üç buraya geliyor ve yirmi beş oluyor A grubu.
B grubuna da
Ne vereceğim? <laughs>
vallahi bilemiyorum artık ne verirseniz sizindir. Takdir yirmi dört puan da var.
Hadi son kararı yine sana bırakacağım ben. Bir de buraya vereyim, berabere yapayım. Ondan sonra sen bireysel performanslardan zaten gerekeni yapacaksındır.
Artı bir puan. Evet.
Ama bugün şunu e, söyleyeyim. E, hem Tekin'in performansı, e, hem e, Yasir'in performansı, yeni katılan arkadaşın, arkadaşların performanslarını da kutlamak gerekiyor.
Evet.
E, iki yeni arkadaşımız vardı, Ömer ve Yasir.
Evet.
Onlara da e, kocaman yirmi beşe yirmi beş beraberlik artık e, gerisini sen yapacaksın.
Ben iki arkadaşımı da alkışlıyorum. Bugün böyle.
Aynen.
O zaman ilk programımızda da beraberlik vardı. Dördüncü programımızı da en azından bu şekilde kutlayalım. Acizane biz de olaya dahil.
Çünkü yeni arkadaşlar olduğu için acımasız davranmak istemedim yani.
Evet. Evet. Evet, evet. Biz bundan sonra hep yeni arkadaş getireceğiz. <laughs> Bence e, dediğim gibi sizlerle buluşana kadar, elimizden geldiği kadar buradan, bu ekranlardan sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı olabiliyoruzdur. Biz öncelikle Haber altmış bire, daha sonra ekranları başında bizleri izleyen sizlere, ekibime, ekibimin ailesine, bana ve kendi aileme de teşekkür ediyorum.
Valla gerçekten bizler için de e, bu sahne bir ilk. Hem e, salonlarda seyirci koltuğunda e, oturup oyunları takip ederken bir anda oyunların içerisine dahil olmak, burada yaşananları, o atmosferi, e, bu çekim öncesindeki yaşanılan o atmosferi de yaşamak bizler için bambaşka bir tecrübe oluyor.
Evet. Evet. Güzel, iyi deneyim hep beraber yaşıyoruz. Ee, biz tekrardan Apar Topar Sahne olarak bizlerle beraber olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Performanslarımız bitti ama Skeçler Dünyası ile devam edeceğiz. Şimdi Skeçler Dünyası'na gidiyoruz.